Değerli arkadaşlar, ben LEBENCİ. Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Oksijen Yayınları'nın A, e, Türkiye genelini A, AYT sınavını değerlendireceğiz. Zaten de yazıyor elli yedi doğru, on, on iki yanlış, elli dört net. Daha fazla olabilir miydi? Evet olabilirdi ama yapacak bir şeyimiz yok. altmış olabilir miydi? Çok rahat olurdu ama yapamadık. Beceremedik. Pa- Edebiyatta her zaman gibi paragrafdan sıkıntı yaşıyoruz. Oğlum millet edebiyatta sıkıntı yaşar, ben paragraftan anasını satayım. Bu işi direkt sormuşlar, termik sormuşlar. Üç tane mi ne şiir sormuşlar. Ben yaptım hepsini. Gülşehri falan sormuşlar. Ahmet Mithat, Nabi, Satık Buğrahan Destanı. Sembolizm şeyini yanlış yapmışım. Ha bak şu soruyu en son yaptım, doğru çıkmış. Tarih iki değil, tarih bir. Ee, dur şu netlesin hele. dokuz doğru bir yanlış var. O da şu. Sos, sos, sos bir coğrafya üçe üç. Bu ne ya? Bu oğlum bak bu. Bakın arkadaşlar bak şu, bak Allah için bak şu götükülük soruya, tamam mı? Tüm beynimi boşalttım lan. Sos iki de bir ya bir ve bir boşum var şu. Bir de bir de yanlışım var. Şu. Yani dokuz doğru iki yan dokuz doğru bir boş bir yanlış. Sos ikide sos, sos iki coğrafya full. E, maşallahımız var. Felsefe, psikoloji üç üç, sosyoloji ikiye yok, bire iki, mantıkta üçe üç maşallah. Yani totalde ne yapar? üç, altı, yedi doğru yapar. altı doğru iki yanlışla uğurluyoruz. üç doğrum var dinde. Şunu yapacaktım. Konfüçyüzm ya, ya bu yapmadım dedim. Dizi bir şey almayak, risk almayak. Doğru çıkmış. Bir de şu var.
Bu da yanlış çıktı. Yani dün de üç doğru bu bir, bir yanlışla bizi uğurluyoruz. Evet, deneme kolaydı. O kadar da çok zor değil. Ama kanser eden soruları da vardı. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyorum. Abone olun. İki hafta sonra görüşürüz.